Biz İslam'ı öğreneceğiz. İlmihal dediğimiz günlük Allah-u Teala'nın bize emrettiği farzları, sünnetleri, vacipleri yerine getirecek bilgiyi edineceğiz. Allah-u Teala'nın yasak kıldığı şeyleri öğreneceğiz. Bunları öğrenmek zorundayız. Cenab-ı Allah bize faizi yasak kılmış. Allah-u Teala yalan yere şahitlik yapmayı yasak kılmış. Allah-u Teala haram yemeyi yasak kılmış. Cenab-ı Allah insanları aldatmayı ve kandırmayı yasak kılmış. Allah-u Teala başkalarının arkasından konuşmayı yasak kılmış. Cenab-ı Allah ticaret yaparken insanlara başka türlü beyanlarda bulunmayı yasak kılmış. Allah'ın böyle bize yasak kıldığı, uymadığımız takdirde de bizi ateşle tanıştıracak olan Cenab-ı Allah'ın koyduğu şeyler var, emirler var yani. Ateştir, sonu ateştir yani. Haram ateştir. Hangisi olursa olsun. İmam Şafii diyor ki insanlar canlı olsaydılar diyor, harama el uzattıkları an elleri yanardı diyor. Ama ölüdürler insanlar diyor, ölü. Gitmiş, ruh gitmiş yani. Anlatabildim mi? Var gibi görünüyor. Senin gibi iki el, iki ayak, <laughs> iki gözü var, burnu var, ağzı var. Konuşuyor da seninle. Aynı senin gibi ama ölü. Allah'ı bilmiyor çünkü. Cenab-ı Allah'ın emirlerini bilmiyor. Hepimizin çevresinde böyle insanlar yok mu? Bir sürü var. Yani. En yakınımızda bile var böyle insanlar. Boş yaşıyorlar. Böyle gidecek, böyle böyle gelmişler, böyle gidiyorlar. Ama bizim böyle gelmişsek bile böyle gitmememiz gerekiyor. O yüzden burada oturuyoruz. O yüzden buradayız. Biz korkuyoruz. Hesabın zor olduğunu biliyoruz. Ahiretin çetin olduğunu biliyoruz. Kıyametin çok büyük bir şey olduğunu biliyoruz. Ve diyoruz ki ya Rabbi bizi hesabımızı kolayca veren müminlerden eyle. Bütün gayretimizin, çabamızın sebebi o. Bir de Allah-u Teala'yı sevmeye çalışacağız. Sevmeyi öğreneceğiz daha doğrusu öyle diyelim yani. Nakşibendi yolunda, Sadat-ı Kiram'ın yolunda önemli olan şey hangi nafileyi yaparsan yap. Kalbinle beraber yapacaksın. Kalbinle beraber yapacaksın. Eğer kalbin o işin içerisinde yoksa, o ibadetin içerisinde, yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle buyuruyor. Onun namazından diyor ona kalan şey yorgunluktur diyor.